Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Premiumsuz Egg Wars, Sky Wars e, türü oyunlar nasıl oynanır arkadaşlar? E, Minecraft'ta tabii ki. Onu göstereceğim. E, tabii ki de Omega Craft nokta C L sitesine giriyoruz arkadaşlar. E, bu arada yüzde yüz kesin çözümdür. E, böyle sanki biraz F P S şeydir ama buraya ya da ben Türkçe yazalım, kayıt diyelim arkadaşlar. Omega Craft Mak yazıyor arkadaşlar böyle buraya. Hı, aynen bu site arkadaşlar. E, bu sitenin linkini ve aynı zamanda oyunu, e, oyun indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hem Minecraft e, Premiumsuz'u in, indirebilirsiniz. Aynı zamanda size bu sitenin de linkini vereceğim aşağıda açıklama kısmında. E, buraya arkadaşlar e, register diyoruz. Register. Buraya ben e, username yazayım arkadaşlar. Evet, TuncayGG yazalım arkadaşlar. Buraya bakalım. Evet, oldu. Bu da benim postam işte. Evet arkadaşlar, şifremiz de tamam. Ben robot değilim diyoruz. Ağaç içeren isimleri içe işaretleyelim bakalım. Arkadaşlar e, bu kadar kaydoluyoruz ve size e, bir adres attık diyor. Buraya burada activate your account, işte activate diyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, şimdi aktive edildi arkadaşlar. E, oyuna e, bu kullanıcı adı, girdiğiniz kullanıcı adı ile girmeniz lazım. E, ben hemen buraya bir login diyeyim arkadaşlar. E, buraya bir işte aktifleştirmek için e, bir şey yapmam da lazım Emir. Şifremi de yazayım hemen. Evet arkadaşlar, e, boş ver. Şimdi arkadaşlar e, Minecraft'ın zaten indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Aynı, aynı zamanda şu girdiğim sitenin de. Ondan sonra da arkadaşlar buraya biz bir, evet arkadaşlar, oyuna girdim. E, buraya sunucu ekle diyor arkadaşlar. Buraya E, bir Egg Wars ya da Egg Wars ne Egg Wars ya. Egg zaten fark etmiyor arkadaşlar. E, ya buraya yazarsın ya fark, fark etmiyor. Önemli, önemli, önemli olan arkadaşlar sunucu adresi. E, buraya omega craft nokta c l arkadaşlar. E, bunu da aşağı vereceğim. E, evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu, buraya basıyoruz arkadaşlar. E, bizi böyle bir yere atıyor. E, bu arada uyarımı vereyim arkadaşlar. Server İspanyolca. Bakın e, Ö'ye basıyoruz. Register ve e, orada yazdığımız şeye giriyoruz arkadaşlar. Şifreyi ya da burada kendiniz oluşturun şifreyi. Aynen arkadaşlar, e, o siteye kayıt olurken girdiğiniz şifreyi girmenize gerek yok. Ben buraya ben atayım bir şifre. Tabii siz şimdi buraları göremeyeceksiniz. Buraya bir register yazalım. Ondan sonra şifremizi buraya bir, iki, üç, dört, bir. Ee, burada boşluk bırakıyoruz. Ondan sonra yine bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdi. Tabii arkadaşlar boşluğa demeyin, şifre bir, iki, üç, dört değil. Ee, evet arkadaşlar, işte buradan böyle Egg Wars değil mesela, böyle girin arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bu isimle girmeniz lazım. Hangi nickname ile kaydolduysanız o isimle girmeniz lazım. Bakın ben Emir Tuncay G G olarak girdim. E, İşte arkadaşlar burada Egg Wars serverları var. Ee, burada hemen hub yazıp e, şey yapabiliyoruz. Bakın burada Skywars var, Egg Wars var, e, Skyblock var, Hunger Games var, Sky P V P, Prison of Egg Wars. E, tabi bunlar bir sekizde oynanıyor. Lucky Island var arkadaşlar. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.